İşte şifa kapısı mucize meyve. İşte herkesin alıp dikmek istediği meyve. Avustralya yedi veren karadut ağacı. Bakın fidan demiyoruz. Çünkü fidan değil, üzeri meyveli yetişmiş ağaç gönderiyoruz. üç yaşında, en az bir metre boyunda, ziraat aşılı tambodur. Fidanlarımızı sizlere şeffaf kargoyla gönderiyoruz. Sayısını, boyunu posunu, üzerindeki meyvelerini görerek teslim alacaksınız. Karadut fidanlarımız yedi veren çeşittir. Yıl boyunca meyve verir. Dut fidanlarımız seksen bir ilin tamamında dikilebilir. Eksi kırk derece soğuğa kadar dayanıklıdır. Sizlere kökleri tüplü topraklı, üzeri meyveli fidanlar gönderiyoruz. İşte dünyanın en çok verimli ve en lezzetli dut türü Avustralya yedi veren karadut ağacı. Fidan demiyoruz, ağaç diyoruz. Çünkü sizlere üzeri meyveli fidanlar gönderiyoruz. Avustralya yedi veren dut ağaçlarımızdan saçak saçak dut toplayacaksınız. Bağınızda, bahçenizde dalından meyve toplamanın keyfini yaşayın. Avustralya yedi veren dutlarının ağaçları yayvan ve kuvvetli gelişir ve bu sebeple verimi iyidir. Meyveleri iridir. Meyve rengi olgunlaştığında kara, siyah renklidir. Tatlı ve lezzetlidir. Avustralya yedi veren karadut bol meyve veren bir cinstir. Meyveleri kırmızılaştıktan sonra da yenilebilir. Kırmızıdan siyaha tamamen olgunlaşır ve tatlanır. Toplayacağınız dutların ister kavanoz kavanoz reçellerini yapın, ister tencere dolusu pekmezlerini yapın, isterseniz özünden şişeler dolusu karadut şurubu yapın, ister tabak tabak toplayıp afiyetle tüketin. Ve işte muhteşem kampanya: bir alana bir bedava dört yüz doksan dokuz lira. İster nakit, ister kredi kartıyla ödeyin. Bir alana bir bedava. Kapıda ödemeli, şeffaf kargoyla yolluyoruz. Boyunu posunu, meyvelerini görerek teslim alacaksınız. Sizler de şifa kapısı mucize meyve Avustralya yedi veren karadut fidanlarımıza sahip olmak istiyorsanız hemen arayın, siparişlerinizi verin.